Selam arkadaşlar, 90 artı 4 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Beşiktaş maçını izleyip tepkilerimizi sizlere aktaracağız. Bugün neredeyiz? Bugün 90 artı 4'teyiz. Bugün yani tarafsız kanaldayız arkadaşlar. Bu taraf yok. Doğal. Tamam, bir rengimiz olabilir ama pozisyonlar her şey taraf taraf, yani böyle taraf şekilde yorumlanır. Kesinlikle aklınıza yanlış bir şey, kötü bir şey gelmesin. Oğuz bir şey düşünüyor mu Oğuz? Sen konuşsana.
Teşekkür ederim Mehmet.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Maç 1-0 biter, Fred atar.
Fred atar bize.
Ve kötü oynarız yine her zamanki gibi ama kazanırız.
Sen ne düşünüyorsun maç için?
Maç hakkında skor tahmini yapmayacağım ama gene bir renksiz maç olacağını Bizim oyun tarzımız kötü.
Filmlerinde kendileri yapabileceklerinin sınırı yok. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklarımız. 55 87 Turkcell Zeka sınıfımızda tam 10 yıldır
Zevksiz maç. Osman?
Bence 3-1 alırız bu maçı. Dedikleri gibi zevksiz bir maç olur.
Türkiye'nin yarınları.
O kadar.
Evet arkadaşlar, lafı çok fazla uzatmayalım. Maçta görüşmek üzere. Ve ilk yarı başladı arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş. Kozak Bey, ne düşünüyorsunuz Fenerbahçe Beşiktaş maçı hakkında?
Bizim biliyorsun Kadıköy'deki şansımız her zaman iyidir. İyi futbol oynarız.
Biz rahat uyumuyoruz, millete rahat uyutmuyoruz diyorsunuz yani.
Hayır.
Hayır, bugün taraftar çok iyi. Fener bence eskitecek.
Fark etmez.
Müdür taç vuruşunu kullanma hazırlığında.
Önceden kötü müydü?
Evet.
En-Nesyri sokuluyor.
Çok
Çok güzel.
Ya top sürmeyi bile beceremiyor ya.
Hadi oğlum Rafa.
Hadi.
Mustafa. Alırsın o zenciden.
Ver içeri.
Çevirmek istedi.
Vallahi gücü yetmedi adamın ya.
En-Nesyri kendini gösterdi.
Lan oğlum bir ayağınla vur topu lan bir.
Mücadeleyi kaybetti. Tekrar Masuaku. En-Nesyri taç.
O zaman.
Mert'in desteği var. Oğuz Aydın Svensson karşısında. Fernandez'le birlikte orta geliyor.
Yürü lan.
Ne oldu lan?
Orada işte Galatasaray
Öldü öldü. Penaltı. Öldü.
Yayın kastı orada.
Kendini şimdi Rafa Silva.
Hadi. Hadi.
Çok güzel yürü lan. Çok güzel oğlum.
Al, al o topu.
Rashica kurtaramadı topu Mert'e.
Bak yine kademe hatası yapıyor. Tuttuğu bir adam yok.
Kaleye
Vur oğlum. Hadi be. Oğlum çok güzel vurdu lan.
Vallahi güzel vurdu.
Serbest vuruşta işte izliyoruz. Çok sert vurdu Rafa Silva. Onun pası. Rashica topu.
Güzel oğlum.
Çok güzel.
Çok güzel. Yürü. Vur.
Açıdan aldı. Rafa Silva topun pası.
Ah be.
Babasını gene aldı.
Uzaklaştırıyor tehlikeyi Fenerbahçe savunma. Geçemedi rakibini.
Vur, gol.
Skriniar atak tazeliyor Fenerbahçe. Sağ kanada.
Hadi.
Oğuz Aydın topa hamle yapmadı.
Salaklaştılar iyice.
Bunu beklemiyordu Osayi Samuel.
Heyecan yaptı Fener.
İkilisi.
Vallahi billahi.
Çağlar, Çağlar'a bak, Çağlar'a.
Salak salak hareket etti.
Yine sert, yine kale alanı.
Gedson Fernandes.
Aha geliyor.
10
Aha geliyor. Nerede? Penaltı! Penaltı!
Helal olsun.
Beşiktaş penaltı.
Geliyor.
He böyle
Direkt el.
Daha ne olacak?
böyle.
Daha ne olacak?
Direkt el.
Penaltı olması için daha ne olacak?
Elle müdahalesini tespit
Direkt şuna bak, ele bak.
İrfan Can'dan gelmiş uzaklaştırma.
Kime hesabı?
Hayır kardeşim.
Uçurması yapan polis gibi dur diyor topa.
Kural. Bir dakika kural. Bu İrfan Can'dan geliyor.
Ne kuralı?
Gedson Fernandes
Hiç kimseden gelmiyor.
Uzaklaştırmaya çalışan takım arkadaşına
eşleşmişti.
Bırak.
göre bence vermeyecekler.
İrfan Can onların yanındaydı.
Abart amına koyayım.
Görün.
Abartı.
Sahada müdahale edemedi.
Delisin melisin ama.
Bildiğin trafik polisi gibi durdurmuş
Seyredin.
Ya arkadaşım
topu amına koyayım.
Futbol bilgisi olan
bak.
Kim atacak?
arkadaşlar konuşsun.
Bana ne bileyim kim aşağı.
Fernandes, İrfan Can.
İrfan Can! İrfan Can!
Fernandes'in gol sevincini yaşatmıyor İrfan Can.
Ya.
Hadi lan bir de gol.
Derinlemesine pas. En-Nesyri.
Mert çık Mert.
En-Nesyri Mert. En-Nesyri yerde.
Penaltı, penaltı.
Penaltı, penaltı.
Şey.
Ya çırpınıyor orada, nasıl çırpınıyor ya?
Yok, hakem devam ettirdi oyunu.
Yuh ya. Nereye attı o?
Az böyle heyecan olsun ya. 2 milyon sen.
Beşiktaş'a geldi mi bu kadar basit bir penaltı.
Kilit ekranlar Ülker Stadyumu'nda.
Fener'e geldi mi penaltı yok.
Direkt topa müdahale.
Fenerbahçe Beşiktaş.
Lan ne vurmuş be?
Topa müdahale direkt, topa müdahale direkt ya.
Valla
Penaltı.
Bir de çırpınıyor orada ya.
bence En-Nesyri'yi atmaları lazım şu an. Ver.
Ya Çağlar siktir git ya.
Ver.
Çağlar'a
Orospu bir şey yok orada.
Sırf var ya maçı geliyor ya.
Orospu çocuğu bak görüyor değil mi?
Hiçbir şey yok orada.
Orospu çocuğu ya. Ha gelecek maç cezalıymış alır. Oh be siktir git.
Burada alacak adam var bizde.
Aşağı gidi sevgili seyirciler.
Masuaku yapma artık bunu. Hadi ver.
Masuaku ayakta kaldı. Sıyrıldı şans giden.
Yolda boşaltıyoruz işte.
Sağ kanada uzun bir top. Kafayla son anda müdahale.
Aha çok güzel. Gol. Hadi gol.
Gol! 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 Helal olsun!
Tutsun lan.
Gedson!
Geri zekalı.
Bravo Gedson! İşte bu! Penaltıyı kaçırdı.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Ama attı.
Hakkını verdi. Hakkını verdi.
Bravo.
Oğlum.
Bravo Mert Müldür. Bravo. Adamsın. Adamsın. Bir kendi kalemize atmadığımız kaldı salak salak futbol oynayan derken.
Helal olsun.
İlk yarının sonlarında.
Şampiyon olur artık ya bu saatten sonra.
Ya Galatasaray şampiyon ya.
Gelmedi. İlk yarı bitti sevgili
Bırakmaz.
Ben Fenerbahçe olarak kendim bile inanmıyorum.
seyirciler.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
İlk yarı vardı. Trendyol Süper Lig'de.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
34. haftada Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlıyor. Ve konuk ekibin üstünlüğü var ilk yarıda.
Mert'in salak saçma pasıyla Gedson önünde kalan top Fenerbahçe'nin ağlarına buluştu.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Kötü bir oyundu. Fenerbahçe'de hiçbir şey yok. Şampiyon oynayan sanki Beşiktaş.
Gol atan isim görüntüdeydi. Gedson Fernandes.
Fener sanki yani dördüncülüğü beşinciliği zorluyormuş gibi oyun var.
44. dakikada takımını 1-0 öne geçirdi.
Çok kötü. Bu yönetim de başımızda olduğu sürece daha da kötü olacak. Sen ne diyorsun Kozak? Nasıl bir oyun vardı sahada?
Yani iki büyük takımla oynadığı maç ama hani tatmin edici değil.
36.
Ama kaçırdığımız penaltıda gol olmuş olsaydı şu an çoktan bitmişti maç.
dakikada Fernandes'in penaltısında köşeyi tahmin etti. Gole izin vermedi İrfan Can.
Yani bizim zaten bu sene biliyorsun şeyimiz yok. Çok fazla bir iddiamız kalmadı.
Sanki sizin var da bizim yokmuş gibi oynuyorlar.
Yok.
44.
Aynen öyle bir durum var.
dakikada Mert Müldür'ün hatası
İsa?
Ben izlemekten artık bu takımı nefret gelmeye başladı.
sonrasında yapacağı fazla bir şey yoktu. İrfan Can eli bıraktı.
Zaten nerede bizim böyle bireysel hata, önemli maçlar olduğunda bireysel hata yapıyoruz. Hiçbir böyle büyük maçları iyi oynayamadık. Yine oynayamadık.
İstanbul'da Kadıköy'de gün batımı ve Ülker Stadı.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İkinci yarı oyuncu değişikliği yok. Fenerbahçe aynı kadroya devam ediyor. Sanki çok güzel, çok güzel oynuyormuş gibi. Yani yenilmek için elimizden geleni yapıyoruz ya. Vallahi bak yenilmek için her şeyi yapıyoruz.
Kullanıyor.
Beşiktaş! Beşiktaş! Beşiktaş!
Fred yanına sokuldu İsmail Öne.
Hadi çalışıyor.
Haydi Duşan.
Tercih etti.
Dzeko geliyor.
Edin Dzeko
<laughs> Dzeko, EYT.
Abi kenarda senin Cenk'sin gibi.
Oğlum bundan iyidir lan. Bundan vallahi iyidir ya.
Oynatmıyor ya. Ben
Yemin ediyorum şundan iyidir ya. Hiçbiri bir bok kaptı yok adamın ya. Ne top tutuyor ne pas atıyor hiçbir şey yaptığı yok.
Ama ikisi de birbirinden kötü.
Ya kötü, kötünün iyisi yine Dzeko ya.
1-0 üstünlüğü devam ediyor.
Hepsi
Oyunun bekliyor. Edin Dzeko ve
Valla aslında forvet
Geldi geldi.
Aslında forvet ağlasın da şıkı yer. Forvet
İkinci vuruşlar yapabildiği bir nokta. Böyle aldı topu.
Çok iyi oldu. Bizi siker.
Hadi oğlum.
Hadi lan bas.
Vallahi geliyor.
Hadi be.
Mert yaptı ortayı yine.
Svensson, Skriniar atak devam ediyor. Sol ayak kaleye baktı, vurdu Mert Günok.
Üstüne atıyoruz ya.
Uzaktan şut.
Üstüne atıyoruz ya. Sabahtan beri adamın üstüne atıyoruz ya.
Talisca geldi. Talisca vurdu.
Şansa bak ya.
Mert Günok. Müthiş uzandı.
Hakikaten iyi aldı be.
Helalsin be.
Ulan Mert.
Helal lan Mert.
Orta geliyor uzak bölgeye.
Ne?
Yan toplarda uzun boyun avantajını oyuna girdikten sonra kullanmaya devam ediyor.
Belli
Cezalı
Buradan sesleniyorum. Mourinho istifa etme.
Beni bul.
Ali Koç sen de gitme.
Kalede
Acun sen de dur.
Size muhtaç.
Ortalığı karıştırmayın. Böyle iyi.
Size muhtacız ya.
Biz size muhtacız.
Tamam.
Bu sene tek denen yok. Bu sene hiç teklenmedi adamlar. Bu sene Osimhen denen bir şey çıktı geldi ortaya.
<laughs> Canavar.
Ya Allah seni Ortada açamıyorum.
Ya yeter galiba.
Bak şimdi televizyonu kırdıracağım bana ya.
Toplarda hata yapmadı şu ana kadar.
Şerefsiz köpek.
Mert Günok.
Burada kendi vurmuş. Niye da atladı buraya? Burada faul var.
Çok kötü be. Birbirine kötü girmişler.
Hatırlıyoruz.
Gitme.
Paulista.
Para zaten ya istediği kadar desin.
İstifa diyor.
Yarın çıkacak istifa denen bir şey yok diyecek ya.
Acun geçen açıklamasında 3-3 beraberken ne dediydi? Galiba bizim şampiyonluk umudumuz yok mu bir şey dedi. Şampiyonluk zor falan dedi.
Azaldı.
Böyle bir şey yok.
Var mıydı? Sezon başından beri yoktuk zaten. Sen bu sezon hangi dakika öne geçtin ki sen?
Yüzsüzce onu niye söylüyorsun sen ya? Git istifa et bana.
Sen şunu söyle bana sen. Sen hangi bu sene birincilik hiç oturdun mu bu sene? İkiden hiç kalktın mı sen bu sene?
Hiç birinciliğe geçmedi doğru.
Hadi yine geçen sene İsmail Kartal 6 puan öndeydik yine. O da verdi de. 6 puan önde, geriden gelen takımın puanı verdi de.
Doğru, bu sene hiç birinciliğe geçmediniz siz.
Bu sene bir kere bile liderle oturmakla şöyle ekran görüntüsü alsak tavassak diye.
Yo el de yok tertemiz.
Eli yok lan. Adam buraya değiyor. Buraya.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Buraya değiyor.
Yok bekleme bekleme çok bekleme dakika var bitmesin oynat.
Omzuna çarpmış omzuna.
Karnına lan karnına.
Karnına çarpıp aşıyor kendini.
Hayır hepsi nasıl el kaldırıyorsunuz siz ya? Ne, sen nereden gördün oradan el diyorsun ama bakayım?
Biz de buradan
el diyor.
Ya el görünüyor burada biz de el dedik ama değil. Al vermiyor mesela verecek pozisyon değil.
Yok.
Tamam hakem biliyorsun tamam suçu yok senin hadi.
Oyun
Adam sürüyor oynuyor ya tamam.
5 milyonluk adamı 90. dakikada sokuyor.
Onur Bulut sahada.
Değil mi?
Valla 5 milyon 5 milyon adamla kaç tane İstanbul derbisi kazandı? Helal olsun. Bizimkiler daha bir tane yok bakalım. Jesus'ta da aynı, bunda da aynı.
Jesus daha iyiydi ya.
Golü atan isim derbide 44. dakikada sahne alan Gedson Fernandes. Kariyerinin en çok gol attığı sezonunu yaşıyor 6 golle Gedson Fernandes. Ortaladı uzak bölgeye doğru Mert.
Ya Mert! Helal olsun Mert! Helal Mert! Aslanım Mert! Yat karnı Mert! Örümcek misin?
Ne oldu sözlerim?
Bir haftadır orta
Yazık lan vallahi billahi
Çocuk ağlıyor ya. Çocuk ağlanı gördün mü? Çocuk ağlıyor.
Ağlar abi böyle Böyle kansızlar olduğu sürece çocuklar ağlar şuna.
Çocuklar üzülüyor böyle.
Yazık lan vallahi üzüldüm şerefsiz üzüldüm.
Telefonu götürüyor.
İsmail girdi araya.
Gel oğlum Ali Koç git bari lan.
Fenerbahçe destekliyor.
Git bari ya.
Şimdi mi?
Aynen.
İsmail Yüksek.
Güzel. Fenerbahçe
İrfan Can.
Beşiktaş.
Şansı sıyrıldı
Beşiktaş şurada ikiyi at da bitir gari.
Bitir. Hadi oğlum.
Bitir gari maçı. Bitir maçı.
Bitir. Rafa.
Ya Rafa ne yapıyorsun Rafa ya? Rafa ne yapıyorsun ya?
Adam bu kadar isteksiz oynuyor bugün ya.
Vallahi billahi ya.
Senin istek veriyor bizim.
Abi bak Beşiktaş da şu an Fener'e destek veriyor, hakem de destek verdi uzatmayla.
Arkadaşlar şampiyonluk gittiydi. Çok erken gitti şu an. Gitti.
Tescillenmiş oldu.
Şampiyonluğa geçti. Zaten maçı şampiyonluk için çıkmadı. Bir İstanbul derbisi al diye çıktı. İstanbul derbisi al diye çıktı. Onu da yapamadı. Olmuyor.
Orospu çocuğu Fred'e bak nasıl gülüyor. Amına kodumun çocuğu.
Maçın kaderini belirleyen isim Gedson Fernandes.
Sen ne diyorsun kazandın?
Mayıslar bizimdir.
İki maçı da bizden aldı ya. Sen şampiyon ettin bu sefer Galatasaray'ı.
Hayır canım, ne alakası var?
Hayır sen şampiyon yaptın.
Hayır geldi bizi yendi.
Mayıslar bizim
Yapı var belki.
Geldi yendi bizi.
Sen ne yapmışlar Allah aşkına oynamasını bilmeyen 18'den gerizekalı orada işte. Oynamasını bilmeyen 18'den gerizekalı orada.
Hayır çelişkili konuşma şimdi. Az önce helal olsun Beşiktaş. Galatasaray'ın Beşiktaş.
Ben Beşiktaş demiyorum gerizekalı diye.
Hayır hayır o değil. Ha,
Beşiktaşlar bizimkinden yanında bir şey bilim adamı.
Bilim adamı.
En son
Bizimkinden şuna baksana. Şunlara bak ya. Ruh yok ya. Lan bu takım Kadıköy'de galibiyet görmez. Şu taraftara yazık lan.
Vallahi yazık ya.
Ya bu taraftara yazık ya.
Üzücü bir durum. Baksana hepsi Yazık.
Var mı öyle bir şey? Hamza var mı öyle bir şey? Şuraya gel Hamza abi. Var mı öyle bir şey?
Hamza buraya gel.
Vallahi ömrüm gitti.
Var mı öyle bir takım abi?
Yok oğlum bu takımın ya.
Oğuz?
Mert Günok ve İrfan Can ikilisi.
Ruhumuzu kaybettik ya.
Sonrası birbirine sarıldı.
Maç kaybetti de ruhumuzu kaybettik.
Abi.
Ruhsuz köpekler ya.
Ya maç kaybettik tamam, maç kaybettik ama gerçekten ruhumuz
Bunu özel hayat bize neler yapıyor.
Taraftar.
Abi Maç kaybetmeye bir şey yok.
yok, ruh yok.
Sıkıntı yok. Kaybedersin. Kazanırsın da. Ama oyun yok ki.
Oyun ruh yok ya.
Taraftarlara bak ya.
Alo.
Bu kez bir başka.
Ya günahtır ya.
Yazık ya. Harbiden yazık ya.
Her sene her sene.
Bu adamların hepsi bak destek amaçlı geliyorlar, forma alıyorlar, para veriyorlar.
Aynısı bize.
Hepsi tribünde izliyorlar destekleyeceğim diye.
Abi her sene. Her sene.
Taraftar acı ya.
Kimi alkışlıyorsun dayı sen?
8'e yükseliyor.
Beşiktaş alkışlıyor. Evet bravo doğru. Helal olsun Beşiktaş. Yok canından yendin lan.
Evet, Beşiktaş'ı alkışlayalım arkadaşlar.
Bravo Beşiktaş. Bravo Beşiktaş. Bravo Beşiktaş. Helal olsun. Galatasaray'ı da kök söktürdün, Fener'e de kök söktürdün. Bravo lan. Helal olsun. Senin kötü halin buysa Allah muhafaza iyi halin ben seni düşünemiyorum Beşiktaş. Bravo. Helal
Günler de gelecek inşallah.
Gelir size, o da size, siz gelir, siz gidersiniz yine bize gelmez ama. Biz bir 10 sene daha yokuz. Yazıklar olsun ya. Neyse arkadaşlar başınızı ağrıtmayalım.
Hata yapmadı.
Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teknik